Hiçbir belirti yokken keyfi olarak e, cinsiyet değiştiren kişinin cenazesini kim yıkamalıdır?
Şimdi cinsiye fele yugayyirunne halkallah. Şeytan aleyhillâne burada e, fele yugayyirunne elbette muhakkak e, halkallah, Allah'ım diyor şeytan. Senin yarattığın yapıyı değiştireceğim diyor. Mesela erkek e, kadına benzemeye çalışıyor. İşte orada mesela e, alttan yukarıya doğru gidiyor. Mesela erkeği Allah sakallı yaratmış. Hanımları sakalsız yaratmış. Erkeğin sakalını kesmesi işte oradan başlıyor. Yani e, yapıyı değiştiriyor diye. Sakal e, tıraşı haramdır. Dört mezhepte, dinde haramdır. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin kendisine kendi içtihadı da haramdır. Yani Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli, Mezahibi Erbaa dediğimiz kitapların tamamında haram olduğu yazılır. Şimdi e, Şafii mezhebindeki bir ilim ehli bunun tahrimen mekruh olduğunu bildirir. Şafii mezhebinin fetvası değil. İmam-ı Şafii'nin kendi fetvası değil. Şimdi bu meselede Allah'ın yarattığı yapıyı değiştirmek, estetiklerin yapılması, vücut yapılarının değiştirilmeye çalışılması, mesela yüzünü gerdiriyor, burnunu değiştiriyor. Bunlar haramdır. Din bunlara asla müsaade etmez. Kıyamet günü insanlardan bir kısmı mahşere kalktıkları gibi direkt melekler buyurun diyecek, alıp cennete götürecekler. Rabbimiz onlardan eylesin. Efendim, melekler tabii ne yap- vazifelerini yapıyorlar. Melekler onlara hasbihalden sonra ya siz e, ne yaptınız da bu kadar çabucak cennete geldiniz? Onlar diyecek ya biz aynı namaz kılar, ibadet eder, taat ederdik ama bizim herhalde farkımız şuydu. Allah bize neyi mukadder kıldıysa, boyumu, tipimi, yapımı, evsafımı, hangi ailede, hangi ortamda, hangi imkanda hepsine rızalık. Allah bana bunu mukadder kıldıysa, ya Mevla Teala ve Kaddes Hazretlerine ben razı oldum. Radıyna billahi Rabben, Rab olarak Allah'tan razı oldum. Yani Mevla'nın yarattığı bana neyi uygun gördüyse demek ki Mevla bana bu elbiseyi uygun görmüş. Yani bu yapıyı uygun görmüş. Asla itiraz etmedik. Çok kolay cennete gidecek olanlardır. Allah'ın yarattığını değiştirmek haramdır. Bunlar tehlikeli. Esas gelelim şimdi neticeye. Ee, <clears throat> şimdi Allah'ımızın yarattığı imtihanlar var. Ee, mesela birini Mevla erkek olarak yaratıyor ve öbürünü bir kız olarak yaratıyor. Tamam, bunlarda bir şey yok. Bir de bakıyor hunsa dediğimiz, yani bunlar pek e, anlaşılamıyor. Kitaplarda okuduğumuz zaman anlaşılabiliyor. E, hunsa ne demektir? Yani iki e, cinsiye rahatsızlığı var. Yani Mevla Teala insanları kimisini mesela dünyada bana sorsanız en zor imtihan nedir diye sorsanız hiç beklemediğiniz bir cevap vereceğim. En zor imtihan nedir? Zenginliktir derim.
Niye? E çünkü zenginliği kontrol edemiyor. O zenginlikle adamın aklı başından gidiyor. Ne namazı bırakıyor, ne ibadet ediyor, ne taat ediyor, ne Allah'a boyun eğiyor. Kibir ve gurura, hepsi öyledir demiyorum. İmtihandan bahsediyorum. Ne yapıyor? O zenginlik transit cehenneme götürüyor. En büyük imtihan. Kaybetti gitti. Nimet gibi görünüyor. Birkaç gün yiyor içiyor. Ondan sonra da gitti ahirete. Ne oldu şimdi bu? Sonsuz ateş. Ya şimdi bu bir imtihandır. Yani öbür tarafta bakıyorsunuz gözü görmüyor ama sonsuz cennete gidiyor. Veya vücudunda bir rahatsızlığı var. Allah'ı biliyor sonsuz cenneti. Biraz zahmet sonsuz rahmet. Biraz nimet sonsuz azap. Ha şimdi bu bir imtihan. Yani bunu iyi anlamak lazım. Şimdi onun da imtihanı bu. Yani Allah onu da öyle imtihan ediyor. Özellikleri var. Fıkıh kitapları der ki hangi uzuv erkeklik uzvundan mesela ihtiyacını gideriyorsa, açık konuşalım yani idrarını vesaire yapıyorsa, ha demek ki o e, sağlıklı olan hangi taraf veya hangi özelliği gelişiyor, erkeklik özelliği gelişiyorsa, ha o zaman o diğerine müdahale edilebilir. E, yani hastalık var. Yani orada bir ette bir rahatsızlık oluşmuş. E, burada hunsa dediğimiz bir yapıdır bu. Ancak böyle bir özelliği yok. Yani tıbbi müdahale gerektirecek herhangi bir durumu yok. Efendim hunsa dediğimiz buna benzer bir şeysi yok. Direkt kendini ne yapıyor? İşte erkekse bayan oluyor, bayansa erkek oluyor. Allah'a meydan okuyor. Bunun daha ötesi yok. Yani ey Allah'ım sen niye beni, beni böyle yaptın? Haşa niye bana sormadın gibi. Yani burada öyle bir noktaya gider ki bu iş Allah'ın Celle Celaluhu'nun yarattığına müdahaledir. Fele yugayyirune halkallah. Şimdi değerli Ahmet, şunu da açık konuşmak lazım. Ben yani bunları cümlelerimi bağışlayın ama izah etmek için söylüyorum. Kainatı yaratan Allah'tır. Gökleri, dünyayı, şimdi kelimeyi genel kullanacağım. İnsanları ve diğer varlıkları yaratan Allah'tır. Allah Celle Celaluhu insanları mükellef tuttuğu için onlara tercih hakkını sunmuştur. Çok net söylüyorum. Hayvanları mükellef tutmadığı için mesela en basitinden bir arslanı ele alalım. Allah Celle Celaluhu arslana, mesela erkek arslanlar aynen sakal misali ona yele giydirmiş. E, dişiler sülün gibidir. Üstüne post giydirmiş. Edep mahallini kapatacak efendim bir kuyruk koymuş. Ondan sonra ayakkabıya ihtiyaç yok, bir kösele gibi bir şey koymuş. Yani yaşadığı kırk elli yıl hiç o ayakkabı <laughs> giymeye gerek kalmıyor vesaire. Yani vücut yapıları doğduğundan itibaren kullanıma elverişli. Soğuğa sıcağa elverişli. Çünkü mükellef tutmamış. İnsanoğlunu Allah Celle Celaluhu her şeyine müdahale edecek kuvvet vermiş. Mesela Mevla insanlara el vermeyebilirdi. Kendine müdahale edemeyebilirdi. Bu mesele hassas olduğu için biraz uzun izah ediyorum. Yani saçına müdahale ediyor, kaşına müdahale ediyor, kirpiğine müdahale ediyor, burnuna müdahale ediyor, dişine müdahale ediyor, işte sakalına müdahale ediyor, vücut yapısına müdahale, dövmeler yaptırıyor falan. Yapabilir.
Yapabilir ölünceye kadar. Burada sen Allah'a kulluğunu mu ispatlıyorsun yoksa Allah'a meydan mı okuyorsun? Bütün mesele bu. İnsan ne diyor? Allah'ım sen beni nasıl yarattıysan ben ona razıyım. İki günlük dünyada ben sana baş kaldırmayacağım. Senin emirlerini tutacağım. Sen benim hakkımda neyi mukadder kıldıysan itiraz etmiyorum. Olana ben sabredeceğim. Biliyorum imtihanda ve lenebluvennekum, elbette muhakkak kesinlikle imtihan edeceğim. İmtihandayım, kabul ya Rabbim. Bundan dolayı ben bu imtihanı kazanacağım. Bu şekilde kararlı olanlar e, defterini alıyor ve ahiret terazisine koyuyor. Ben de günümü gün ederim. Ben bunu hep tekrar ediyorum farkındaysanız. Günümü gün ederim. Mevla Teala edebilirsin. Ben istediğimi yaparım. Yapabilirsin ölünceye kadar. Senin hürriyetin oraya kadar. Adam istediği gibi isyan ediyor, tuğyan ediyor. Zannediyor bu hep devam edecek. Yok, ölünceye kadar. Dümdüz olunca orada dümdüz ediyorlar. Cehennemin çengelleri takılıyor. Mevla Teala tarafına bakmıyor. La yukellimuhumullahu yevmel kıyame la yüzekkihim. Bana darılmakla bu işi çözemeyiz. Yani benim de muhatabım Allah'tır. Bütün insanların muhatabı Allah'tır. Efendim Mevla'nın muhatap almadığı, yiyin için hayat sürün dediği bizim dışımızdaki varlıklardır. Ondan dolayıdır ki biz kendimize acıyalım. Ya bu meselede sonuca geleyim. E, cinsiyet hususunda erkek kendini bayan yaptı. Bu kişi erkektir. Allah'ın yarattığını değiştirmekle, sen kendi cinsiyetini değiştirmekle oraya da gidemezsin. Efendim bayandı, kendini erkek yaptı. O kişi bayandır. Yani bu değiştiremez. Değiştirdiyse oradaki tabiri caizse biraz gelişi güzel konuşacağım. O silikonlarını siz sök at. O efendim şeyleri, saçmalıkları kaldır at. O hurdalıkları kaldır at. O hurdalıklarla olmaz yani bu iş. Ee, yani yani tabirlerimi bağışlayın. Yani şimdi burada e, yapılan iş Allah'ın Celle Celaluhu'nun, yani dünyada bile bir insan bir bina yapacak. Yani biz şimdi bir vakıfla alakalı bir bina yapalım diyoruz. Uuu, aylarca bekliyoruz işte. Şuradan bu kadar çekeceğim, buradan bu kadar, buradan bir metre. Ya dört ay beş ay oldu. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ya dünyalık bir bina yapılacak. Bu bir sürü bir şey. Efendim bir metre bir şey yaptığın zaman ortalık kalkıyor. Yapamazsın şuraya. Neyse. Yani Allah'ın yarattığına bu kadar müdahale hakkı var mı ya? Yani insanoğlu zannediyor ki ben efendim müdahale ederim. Edersin de sonrası ne olacak? İşte Müslüman dediğin sonrayı düşünendir. Müslüman olmayan kişi sonrayı düşünmeyendir. Bu kadar nettir. Biz sonrayı düşünmek zorundayız. Düşüneceğiz ki çünkü sonrası var kabir, sonrası var mahşer. Ondan sonra sırat var, ondan sonra bir defa sonsuzluk başlıyor. Yani bu işin şakası yok. Ve sonuç olarak biz teraziye neyi koyacağız? Allah'ın yarattığı hilkat, yaratılış nedir? Erkek. O kişi erkektir. Efendim işte şunu yaptı, bunu o hurdalıkları atacak. O aparatları atacak, e, efendim o şekilde tövbe edecek. Allah'a münacat edip efendim o şekilde muamele edilir. Meselenin sonucu budur.